Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz ve en önemlisi sağlığınız yerindedir. Ben fotoğraflarımı düzenlemek için çok büyük oranda Lightroom'u kullanıyorum ve tüm fotoğrafçılara da Lightroom'u kullanmayı öneriyorum. Bunun birçok gerekçesi var. Geçmiş bazı videolarımda da bahsetmiştim. İleride yine bazı videolarda bahsedebilirim. Ama bugünkü konumuz bu değil. Geçen hafta Lightroom'a önemli bir güncelleme geldi. Bugün sizlerle bu güncellemeye bir göz atalım istiyorum. Diğer taraftan Lightroom ile Photoshop'un Camera Raw modülü birbirinin aynısı olduğu için bu güncelleme ve dolayısıyla anlatacaklarım orada da geçerli. Eğer ilginizi çekiyorsa hadi buyurun. Düzenleme yazılımları öncelikle fotoğraf üzerinde beyaz ayarı, renk, keskinlik ve benzeri gibi genel bir takım ayarları yapmaya yararlar. Ama bir fotoğraf üzerinde farkı yaratan lokal ayarlar ve ince detaylardır. Bu anlamda Lightroom üzerinde, bu arada ben Lightroom diyorum ama siz hem Lightroom hem de Adobe Camera Raw olarak anlayın lütfen. Lightroom üzerinde üç tane lokal ayar aracı vardı. Yeni versiyonda bunlar yine var ama ilave olarak obje seçimi ve gökyüzü seçimi de gelmiş. Fakat asıl büyük olay bu iki aracın gelişi değil. Asıl büyük olay tüm araçların katmanlar mantığıyla maskeleme yapması ve bu katmanların birbirine eklenmesi, çıkarılması ve benzeri gibi işlemlerle lokal düzenleme yapacağımız bölgenin kolayca seçilebilmesi. Bu Lightroom için gerçek bir devrim. Gelin ne demek istediğimize bilgisayar üzerinden bir bakalım. Lightroom'u eskiden beri kullananlar sağ tarafta lokal ayarlamalar için, yani bölgesel düzenlemeler için şu satırda üç tane aracı hatırlayacaklar. Bunlardan birisi lineer gradyan, diğeri dairesel gradyan, bir diğeri de fırça aracıydı. Şimdi bu araçlar kalkmış ve bunların yerine bütün hepsini simgeleyen tek bir ikon görüyoruz. Bu ikona tıkladığımızda açılan menüde maskelemek için kullanacağımız bütün araçları görüyoruz. Bunlardan iki tanesi yeni aracımız: obje seçme ve gökyüzü seçme. Birazdan detayıyla bakacağız. Ama fırça seçeneği, lineer gradyan seçeneği, radyal gradyan seçeneği eskiden de vardı. Yine fırça, lineer gradyan ve radyal gradyan seçeneklerinin içinde alt seçenek olarak renk aralığı seçme, ışık aralığı seçme, derinlik aralığı seçme vardı. Bunlar da kendi başına birer maskeleme aracı olarak bu menüye dahil olmuş durumdalar. Şimdi bunların üzerinden örneklerle bir bakalım. Öncelikle obje seçme seçeneğine bastığımızda Lightroom'un fotoğrafımızın içerisindeki ana objeyi bularak sınırlarını göz önünde bulundurarak son derece başarılı bir şekilde seçtiğini görebiliyoruz. Ancak dikkatimizi çekmesi gereken bir diğer konu, yeni bir pencere açıldı. Bu pencerenin içerisinde oluşturduğu maskeye ve bunu hangi araçla oluşturduğuna dair bir bilgilendirme geldi. Şimdi biz artık bu maskeyi dilersek kapatabiliyoruz, dilersek açabiliyoruz. Şuradaki üç noktaya tıklayarak örneğin ismini değiştirebiliyoruz. Örneğin ben buna kadın diyeyim. Kadın ismindeki maskem var. Bu maske de objenin seçilmesi yoluyla seçildi. Peki ne yapacağım şimdi? Burada bir sürü aracım var. Bu araçların tamamını şu anda seçili maskeye uygulamak için kullanabilirim. Diyelim ki böyle bir düzenleme kadın için geçerli. Ancak bu düzenlemenin sepet için uygulanmasını istemiyorum. Sepete başka şeyler yapmak istiyorum diyelim. Peki ne yapacağım? Benim maskem şu anda sepeti de seçmişti. Bu arada maskenin üzerine geldiğiniz zaman kırmızı renkle işaretlendiğini görüyorsunuz. Bunu bambaşka bir renge seçebilirsiniz. Örneğin morla işaretlesin diyelim ve kapatalım. Şimdi maskenin üzerine geldiğim zaman morla seçiyor. Ya da sürekli işaret göstersin diyelim. Burada Show Overlay seçerek sürekli de gösterebiliyoruz. Tekrar konumuza döneyim. Kadını seçtim ama şuradaki sepeti ben bu seçimden çıkarmak istiyorum. Yani kadına yaptığım düzenlemenin sepet için uygulanmasını istemiyorum. İşte bunu sağlamak için aşağıda iki tane buton var. Bunlardan bir tanesi bu maskeye ekle, bir diğeri çıkar. Burası seçilmiş durumdaydı. Ben bunu çıkaracağım. Şimdi çıkar tuşuna basıyorum ve yine obje seçerek çıkarma, gökyüzünü seçerek çıkarma, fırça, lineer gradyan, radyal gradyan, renk aralığı, ışık aralığı, derinlik aralığı gibi seçenekleri kullanarak çıkarma yapabileceğim. Görüyorsunuz hepsinin üzerinde eksi işareti var. Örneğin ben fırçayı seçeyim ve fırçayla bu bölgeyi boyayarak ayarlarımızdan çıkarayım. Neyi çıkardığımı görmek için de seçeyim göstersin bize. Dolayısıyla bakın ben şimdi fırçayla boyayarak Tamamen bu maskeleme ve dolayısıyla onun üzerine yaptığım düzenlemeden sepeti çıkarmış oldum. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi örneğin gökyüzünü işlemek istiyorum. Gökyüzünü işlemek için yeni bir maske yarat diyorum ve ikinci seçenekte bulunan gökyüzünü seç tuşuna basıyorum. Ben bunu yaptığımda Lightroom son derece başarılı bir şekilde gökyüzündeki sisleri, bulutları da dahil olmak üzere tamamen gökyüzünü seçmiş durumda. Bunun da ismini değiştirerek gökyüzü diyeyim hemen. İsimlendirmeleri kullanmak bizim ileride maskelerle yapacağımız işlemlerde hangi maske neydi onu hatırlamak için önemli olacak. Gökyüzüne yaptığımız bu işlemler güzel oldu ama dağın üzerine düşen sisin, bulutun, dumanın adına her ne diyeceksek renginin koyulaşması çok hoşuma gitmedi. Dolayısıyla bu yaptığım işlemlerden orayı arındırmaya çalışayım. Yine gökyüzünün maskesinden çıkar diyorum. Yine fırçayla yapacağım bu işi diye düşünüyorum. Burada fırçamın boyutunu ayarlıyorum. Geçiş etkisinin mümkün olduğu kadar geniş olmasını sağlıyorum. Yapacağım fırça darbelerinin azar azar işlem yapması için flow ve density düşük değerlere getiriyorum. Ve şimdi artık burada yavaş yavaş işlemlerimi yaptığımda gökyüzüne göre buradaki dumanın, bulutun daha aydınlık, açık renk aldığını göreceksiniz. Evet, bu işlem yeterli. Gökyüzüyle olan işimizi bitirmiş durumdayız. Şimdi biraz yeşil alanla ilgili çalışalım. Yeşil alan nedir? Fotoğrafa baktığımızda gökyüzü ve kadından geriye kalan alandır. Şimdi o zaman bir maske seçelim. Gökyüzünü yine seçelim. Gökyüzünü seçtikten sonra seçimimizi ters çevirelim. Dolayısıyla gökyüzü dışarıda kaldı, geriye kalan alan çıktı. Ama kadın bu seçime dahil. O zaman kadını da bu seçimin içerisinden çıkaralım. Yani select subject yapalım. Kadını da dışarıya çıkardı ve böylece biz seçmek istediğimiz, seçmemiz gereken yere son derece kolay bir şekilde ulaşmış olduk. Ne yapacağız burada şimdi?
Tabii bunları ben şimdi rastgele yapıyorum size gösterebilmek için. Siz dilediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Bu maskeye de hemen yeşil alan adını verelim. Son olarak burada bir de sepeti biraz değerlendirelim. Örneğin sepette kahverengi ve siyah rengin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Buna da yine bir maske yarat diyelim ve renk aralığı seçeneğiyle gelelim. Renk aralığı seçeneğini seçtiğimizde bir damlalık çıkıyor. Renkleri temsil ettiğini düşündüğümüz bir dikdörtgeni çizersek damlalıkla o dikdörtgenden hareketle bu renklere uygun yerleri seçiyor. Ama gördüğünüz gibi çok geniş bir aralığı seçti. Bu geniş aralığı biz daraltmak için toleransı düşürdüğümüzde bizim rengimize en yakın renkleri seçiyor ve maske seçilmiş durumda. Hala bu renklerde işte kadının yüzü ve ormanın içerisindeki bir kısım bölgeler de etkilendiği için şimdi o zaman bu maskeden çıkar diyeceğiz ve yine fırçayı seçip bu bölgeleri sileceğiz ama etkisi kuvvetli olsun diye akışı ve yoğunluğu yükselttim şimdi fırçamda. Kadının yüzünü de siliyorum. Hemen bu maskemin de adını değiştireyim. Sepet yazayım. Artık sadece sepet seçilmiş durumda. Şimdi sepete biraz ışık veriyorum. Ve böylece işimi bitirmiş oluyorum fotoğrafla. Fotoğrafımızı dört ana maske ile işlemiş olduk. Şimdi bir başka fotoğrafa geçerek bu menüde görmediğimiz birkaç konu daha kaldı. O nedir? Işık aralığı, radyal ve lineer gradyan. Bu fotoğrafta ben aydınlık bölgeleri bir parça daha açmak ve kontrastı bir parça daha yükseltmek istiyorum. Bunun için yapacağım şey yeni bir maske yaratıyorum. Bu yeni maskede damlalık ortaya çıkıyor. Bu damlalıkla bir bölge seçtiğimde o bölgenin ışıklılığına paralel olarak bütün fotoğraf içerisindeki benzer bölgeler seçiliyor. Artık dilediğim gibi oynayabilirim. Siz nasıl bir düzenleme yapmak istiyorsanız burada yapabilirsiniz. Burada örneğin şu bölgenin bu yaptığım düzenlemelerden muaf olmasını istersem yine buradayken gidip çıkar diyorum ve lineer gradyanı seçiyorum. Lineer gradyan çizmeyi zaten Lightroom'da biliyorsunuz. Mouse'unuzun imlecini bir yere getirip sol tuşa basarak bir yönde çektiğinizde üç tane çizgi ortaya çıkıyor. Sizin kırmızı noktalı çizginizin arkasında kalan bölge yapacağınız düzenlemeyi yüzde yüz taşıyacaktır. Bu taraftaki beyaz çizginin arkasındaki kalan bölgeye ise düzenleme hiç yapılmayacaktır. Aradaki iki çizginin arası ise geçişli bir şekilde yapılacaktır. Zaten gördüğünüz gibi işaretliyor. Şimdi ben Kulağını şuradan tutup kıvırarak merdivenlerin arkasında kalan duvarın bu işlemlerden muaf olmasını sağlamak istiyorum. Yaptığım işlemlerden etkilenmemesini sağlamak istiyorum. Aralığı daraltıyorum. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şu bölge benim yaptığım işlemlerden muaf oldu şu anda. Bakın buradaki göz işaretini işaretleyerek ne yaptığımızı görüyorsunuz. Burada yaptığımız işlemden burayı çıkarmış olduk. Daha önce de söylediğim gibi Photoshop'un Camera Raw uygulaması modülü ile Lightroom birebir aynı. Üçüncü örneği de Photoshop'un Camera Raw uygulamasıyla göstermek istiyorum. Bu fotoğrafı Camera Raw ile açtığımızda Lightroom'da gördüğümüz maskeleme ikonu çıkıyor. Tıkladığımızda aynı şeyler: özne seç, gökyüzü seç, fırça, doğrusal degrade, radyal degrade, renk aralığı, ışıklık aralığı, derinlik aralığı seçenekleri birebir oluşuyor. Radyal degradeyi görmemiştik. Onu seçelim. Radyal degrade seçtiğimizde bakın yeni maske oluşturdu. Yeni maskeye ekle, çıkar seçenekleri var. Şimdi bir radyal degrade oluşturuyorum. Bunun yerini değiştiriyorum ve bu bölgeyi biraz açacağım. Öne çıkan güvercinleri vurgulamak istiyorum ama de diğer tarafları da karartmak istiyorum. Dolayısıyla bir maske daha yapacağım. Yine radyal degradeyi seçeceğim. Benzer bir alanı seçtim. Ama benim ihtiyacım olan bu alanın tersi. Dolayısıyla burada gelip seçeneklere baktığımda ters çevir seçeneğini seçiyorum. Şu anda az önce yaptığımın tersini yaptım ve arka tarafları seçmiş oldum. Bir parça daha genişletiyorum ve bu bölgeleri karartarak, mümkün olduğu kadar gölgeleri falan arttırarak sadece güvercinlerin öne çıkmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, az önce örnekler üzerinden de gördüğümüz gibi hem Lightroom'da hem de Adobe Camera Raw üzerinde birden fazla katman oluşturmak, bunları birbirine ekleyerek, çıkararak, kesişim bölgelerini alarak fotoğraf üzerindeki tüm alanları kolayca maskeleyebileceğimiz bir araç var artık. Bu özellik işimizi kolaylaştıracak ve bizi hızlandıracak diye düşünüyorum ve bu nedenle ben sevdim bu işi. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi benimle paylaşırsanız bir tartışma fırsatı buluruz. Son söz olarak eğer kanalımıza destek vermek isterseniz abone olmak, bildirimleri açmak, videoyu beğenmek ve paylaşmak için aşağıdaki butonları kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kalın sağlıcakla.